Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da Double Clutch nedir, nasıl yapılır bunun rehber videosuyla karşınızdayım. Evet, Double Clutch nedir arkadaşlar? İsterseniz ilk olarak bununla başlayalım. Double Clutch bazı arabalarla oyunda yapabileceğimiz ve aracın maksimum hızını çok ciddi miktarlara çıkarabileceğimiz, kısacası hızlanmamızı ve hızımızı arttıran bir özelliktir. Ki buna glitch de diyebiliriz arkadaşlar ve çok uzun süredir de oyunda bulunan bir glitch. İşte bugün de size bunu nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Şöyle ki arkadaşlar, öncelikle bu glitch oyunda bulunan tüm arabalarda işe yaramıyor. Sadece belirli başlı arabalarda işe yarıyor ve bu liste, yani bu glitch'le uyumlu araçların listesi oyuna yeni bir araç yayınlandığı zaman değişiyor. Dolayısıyla videoda güncel araçları söylemeyeceğim. Güncel araçları videonun sabitlenen yorum kısmında bulabileceksiniz. Oradaki araçlara bakarak arkadaşlar istediğiniz araca binin ve bu videoda söyleyeceğim işlemleri yapın. Daha sonrasında siz de bu taktiği uygulamış olacaksınız. Şimdi ilk olarak arkadaşlar yapmamız gereken bir şey bulunuyor. O da bu uyumlu araçlardan bir tanesini biniyoruz ve aracımıza Low Grip Tires adındaki tekerleği takmamız gerekiyor. Zira bu glitch daha çok bu tekerlekle işe yarıyor arkadaşlar. Şahsen bu tekerlek olmadan birçok farklı araçta denedim bu glitch'i ancak işe yaramadı. Dolayısıyla bu Low Grip Tires'ı almamız gerekiyor. Peki bunu nereden alıyoruz? Tabii ki de bildiğiniz üzere arkadaşlar bu Low Grip Tires'ları bu Los Santos Car Meet içerisinden alıyoruz arkadaşlar. Bu bölgenin içerisinden. İstiyorsanız ilk olarak buraya hızlı bir şekilde gidelim. Evet, içeriye girdiğimizde arkadaşlar hızlı bir şekilde left C T R L'ye basıyoruz ve G tuşuna basarak modifiyeciye giriş yapıyoruz. Tabi bu giriş arkadaşlar P C, PlayStation, Xbox her platformda işe yarıyor. Ancak ben P C üzerinden anlatacağım. Siz de bu tuşları kendinize göre çevirebilirsiniz. Öncelikle buradan arkadaşlar Wheels kısmına geliyoruz. Buradan Tires kısmına geliyoruz ve son olarak da buradan Tire Enhancements bölümünde gördüğünüz üzere arkadaşlar Low Grip Tires adında bir tekerlek seçeneği bulunuyor. İşte bizim ihtiyacımız olan tekerlek türü de bu. Normalde bu tekerlek türü arkadaşlar biliyorsunuz drift tekerlekleri, drift lastikleri olarak bunları çevirebiliriz. Dolayısıyla bizim de almamız gereken bu glitch için olmazsa olmaz gereken tekerlekler bunlar oluyor. Hızlıca bunu bu şekilde alıyoruz ve şimdi de arkadaşlar tekrar düz bir yola çıkalım ki ben bu glitch arkadaşlar sizlerle birlikte havalimanının orada çekeceğim çünkü en düz yol orası. Her neyse buradan çıkalım ve hızlıca oraya bir gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu an havalimanının oraya gelmiş bulunmaktayız. Burası düz bir yol olduğu için burayı tercih ettim. Ancak tabii ki de bu glitch'i her yerde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak size aracın maksimum hızını göstereyim arkadaşlar ki glitch sırasında hızlandığını böylelikle görebilin. Öncelikle dümdüz hiç glitchsiz bir şekilde şu an sürüyorum arkadaşlar. Sol aşağıdaki hız göstergesine dikkat edin. Bakalım bu aracımızın maksimum hızı neymiş, hep birlikte bir görelim öncelikle. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar aşağı yukarı yüz yetmiş dokuz yüz seksen civarı diyebiliriz. Yani yüz seksen diyelim biz ona düz hesap. yüz seksen kilometre hızı bulunuyor. Şimdi glitch'te yapacağız bunu ve ne kadar hızlanacağını kendiniz göreceksiniz. Öncelikle size glitch'i göstereceğim arkadaşlar ve birazdan da nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak glitch'li şekilde izliyoruz.
Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar yaklaşık üç yüz kilometre hızı saatte geçmiş bulunmaktayız. Yani çarpı iki olarak hızımız katlandı diyebiliriz. Yani iki katından daha fazla bir hıza ulaştık. Gerçekten işe yarayan ve yer yerde verimli olan bir glitch. Şimdi ilk olarak bunu yapmamız için arkadaşlar belli başlı bazı şeyler bulunuyor tabii ki. Ben ekranın sol tarafına gördüğünüz üzere bu şekilde bastığım tuşu görebileceğiniz bir arayüzle yerleştirdim. Böylelikle arkadaşlar çok daha kolay bir şekilde anlamış olacaksınız. Eğer siz bu glitch'i konsollarda yapıyorsanız arkadaşlar yine işlemler aynıdır. Sadece ben burada W'ye basıyorsam örneğin, yani bu gaz tuşu oluyor P C üzerinde. Siz de gaz tuşunuza basacaksınız. Frene basıyorsam, yani el frenine basıyorsam bu space bar arkadaşlar el freni oluyor. Zaten bu iki tuşla yapıyoruz arkadaşlar bu işlemleri. Dolayısıyla diğer tuşları görmenize veya bilmenize gerek yok. Dediğim gibi bu ikisini kullanacağız. Şimdi öncelikle bunun mantığını anlatayım. İlk olarak bu glitch'i yapabilmek için space'e basılı tutuyoruz ve W'ye basılı tutuyoruz ve aracı bu şekilde bağırtıyoruz arkadaşlar. Bu glitch'in ilk adımıydı. Bundan sonra yapmamız gereken şey, araç birazdan hızlanacak belli başlı işlemleri yaptıktan sonra ve birinci vitesten ikinci vitese geçtiğinde, ki burada arkadaşlar aracın motor sesine dikkat etmeniz gerekiyor. Aracın motor sesi birinci vitesten ikinciye geçtiği an işte o zaman arkadaşlar W ile bu şekilde giderken şu an sol tarafa dikkat edin. Tam olarak şu işlemi yapacaksınız arkadaşlar. Yani W'ye basılı tutarken çok hızlı bir şekilde space bar'a basıyorsunuz ve tekrar W'ye basıyorsunuz. Yani bunları çok hızlı yapmanız gerekiyor ve bu işlem sırasında da glitch'i yapmış oluyorsunuz. Şimdi hızlıca ben tekrar oraya gideyim ve tekrar bu işlemleri yapalım. Evet, tekrar mekana geldik. Dediğim gibi arkadaşlar birinci vitesten ikinci vitese veya ikinciden üçüncüye geçerken de olur arkadaşlar. Bu aracın motor sesini burada dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi tekrar işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. İlk olarak bu şekilde başlıyoruz. Sol tarafa da dikkat edin arkadaşlar tuş basma şeklime. Evet, ikinci vitese geçti şu an arkadaşlar ve tekrar aynı işlemi yaptım. Gördüğünüz üzere durum oluşmuş oldu. Yani aslında bunun mantığı budur arkadaşlar. Çok çok kolay bir glitch'tir. Gerçekten herkesin çok rahatlıkla yapabileceği bir glitch'tir. Ve şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bu kadar hızlı giderken hızlıca bu şekilde aracınızı durdurabiliyorsunuz. Zaten bunu daha önce kanalda paylaşmıştım. İstediğiniz hızda gidin. Hızlı bir şekilde klavyenizdeki alt tuşuna basıp buradan da örneğin Franklin'i seçtiğinizde mouse'unuzla ve bu ekrana geldiğinizde aracınız otomatik olarak böyle fren yapmış bir şekilde duracaktır. Yöntemimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir ve anlatabilmişimdir. Zaten ekranın sol tarafındaki bu göstergelerle arkadaşlar çok çok daha rahat görüp anlayabilirsiniz. Ancak eğer aklınıza takılan sorular varsa bunları mutlaka yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoyu like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.